Arkadaşlar herkese merhaba. Tüm yarışsever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. 7 Eylül itibariyle Ankara'da iki altılı program var. Bu iki altılı programda ben tercihen ikinci altılı üzerinden bir şablon çıkardım, kurgu yaptım. Arkadaşlar şablonumuz 34,5 lira, iki tekli. Yine teklerimizi, kurgumuzu hem idman görüntüleri iyi olan, hem idman derecelerini beğendiğim, yarış performanslarını çok makul bulduğum safkanlar üzerinden yaptım. Şimdi şablonu aktaralım. Ondan sonra hem teklerimizi konuşuruz hem de videomuzu sonlamaya bakarız. Arkadaşlar 7 Eylül itibariyle Ankara'da ikinci altılı. Günün ilk ayağı 1600 çim 3 yaşlı Arapların bölünmüş meydanı. Bu bölünmüş meydanın koştuğu ilk ayağın dışında arkadaşlar 5. ayak da bölünmüş meydan. Yalnız günün ilk ayağındaki bölünmüş meydan biraz sıkıntılı. Ben burada sıralama yaparken çok fazla şu at ilk tuttuğum at ya da bu at ikinci tuttuğum at diye bir sıralama yapmadım arkadaşlar. Kabaca bir sıralama yaptım. Şöyle aktarmak istiyorum günün ilk ayağını. 10 numaralı Nurgülcan, 9 numaralı Dahi Kız, 7 numaralı Uçan Halil, 5 numaralı Kırkuruş, 1 numaralı Akbatur, 2 numaralı Arifcan. Tekrar ediyorum arkadaşlar. 10 Nurgülcan, 9 Dahi Kız, 7 Uçan Halil, 5 Kırkuruş, 1 Akbatur, 2 Arifcan. 10, 9, 7, 5, 1, 2 arkadaşlar ilk ayağımız. Kabaca bir sıralama yaptım çünkü çok sıkıntılı bir meydan yarışı arkadaşlar. İstikrarsız safkanlar, kimin geleceği belli değil. O yüzden hani çok ön planda bir safkan göremedim. O yüzden arkadaşlar kabaca bir sıralama yaptım. Tekrar ediyorum birinci ayağı. 10, 9, 7, 5, 1, 2. Günün ikinci ayağı 1200 çim 4 yukarı Arapların şartlı 4 yarış arkadaşlar. Özellikle burada sadece 3 at kullandım. 3 tane ata yer verdim. Fazla da at yazdırıp kabartmak istemiyorum şablonu. Son yarışında mükemmel sprint atan 6 numaralı Güzel Çocuk favorim. Sonrasında arkadaşlar 7 numaralı Tek Kurşun özellikle son koştuğu handikap yarışında 63 kilo bandından, yani 63 kiloluk sikletinden 56 kiloya düştü ve üzerinde Müslüm Çelik var. Yarışta 1200 arkadaşlar. Kendini gösterebilir. 7 numaralı Tek Kurşun arkadaşlar. 6 numaralı Güzel Çocuğun ilk rakibi. Sonrasında son yarışını handikap 17'de çok güzel bir sprintle kazanan 1 numaralı Aydan Kız arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 6 numaralı Güzel Çocuk favorim. 7 numaralı Tek Kurşun rakibi. Sonrasında 1 numaralı Aydan Kız bir diğer rakibi. 7, 6, 7, 1 ikinci ayaktaki sıralamam. Günün 3. ayağı 1600 çim 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 3 yarışı. Arkadaşlar bizim burada ilk bankomuz var. 4 numaralı Kendiüt Akın Sözen'le. Tekrar ediyorum. Günün 3. ayağında 1600 çim 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 3 yarışında 4 numaralı Kenduit benim ilk tekim, ilk bankom, üzerinde Akın Sözen var.
Günün dördüncü ayağı 1400 çim 4 yukarı Arapların kısa vade 8 Türk Veteriner Hekimleri Birliği koşusu. Arkadaşlar ben burada 1 numaralı Aypars, 4 numaralı Oğlum Serkan ve 2 numaralı Kumma diyorum. Sadece 3 numaralı Aşkabat'ı çaldım buradan. Şu yönüyle ben 3 at yazdırıyorum burada. Biliyorsunuz Kumma önde kaçak bir safkan. Oğlum Serkan da önde kaçak bir safkan. 4 numaralı Oğlum Serkan. Şimdi 2 numaralı Kumma 4 yaşında, Oğlum Serkan 5 yaşında. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar, bakın. Oğlum Serkan'ın yarış kariyeri kariyerinin başında olan 2 numaralı Kumma'dan, yani 4 yaşındaki kardeşinden daha parlak. En azından bu mesafe bandında 1400'de 1.30'ları grup yarışlarında grup 2, grup 1'lerde gören bir safkan arkadaşlar. Yapabilen bir safkan. Eğer Kumma kaçacağı bu yarışta oğlum Serkan gibi sert kaçan safkanın baskılarına maruz kalırsa önde sert bir tempo olur. Bu sert tempodan da 1 numaralı Aypars faydalanabilir arkadaşlar. Yani ben oğlum Serkan'ın da numara bırakacağını zannetmiyorum. Yani birbirlerine girebilirler 2 numaralı Kumma'yla. O yüzden 1 numaralı Aypars'ı sonda sıkı gelir, sert gelir diye yazdırıyorum arkadaşlar. 4. ayağı 1-4-2 yapıyoruz. Günün 5. ayağı 1600 çim 3 yaşlı Arapların bölünmüş meydanı. Arkadaşlar ben burada size ikinci bir banko önermek istiyorum. Bu isim 2 numaralı Rıfkı Dayı Ali Kaçmazlı. Tekrar ediyorum. 2 numaralı Rıfkı Dayı günün 5. ayağında Ali Kaçmaz'la benim altıda da ikinci bankom arkadaşlar. İkinci tekim. Günün son ayağı 1600 çim 4 yaşlı Arapların handikap 14 handikap 1 yarışı. Arkadaşlar çok sakat bir yarış. Çok kalabalık tuttum burayı. 8 tane at yazdım. Özellikle şu safkanla başlamak istiyorum. 4 numaralı Onuk'tan 1000 galobunda 1000'ini 1.10 400'ünü 27'yi mükemmel bıraktı. Ankara Kabakum'unda. O galopla bu yarışa katılacak. Çok beğendim arkadaşlar galobunu. Gerçekten çok akışlıydı. Sert kantarması vardı galobunu yaparken. 4 numaralı Onuk'tan benim son ayakta favorim, rakipleri. 12 numaralı çok müsait kilolu oğlum Ahmet. 3 numaralı Hazinem. 10 numaralı Malya Güzeli. 1 numaralı Gürler Kızı. 6 numaralı Memocan'dır. 9 numaralı Uçan Karlı Güzel ve 8 numaralı Deli Oğlan arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 4 Onuk'tan favorim arkadaşlar. 1000'ini 1.10 400'ünü 27 galobu mükemmeldi arkadaşlar. Ankara Kabakum'unda son idmanında. Rakibi 12 numaralı oğlum Ahmet, 3 numaralı Hazinem, 10 numaralı Malya Güzeli, 1 numaralı Gürler Kızı, 6 numaralı Memocan'dır, 9 numaralı Uçan Karlı Güzel ve 8 numaralı Deli Olan. Arkadaşlar şablonumuz 34,5 lira iki tekli. Her zaman söylüyorum. Kendi tekiniz varsa atın.
Benim teklerime oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ha, teklerimde ikna olmuşsanız bu tekler üzerinden şablonu genişletebilirsiniz. Kendi inisiyatifinizde bu şablon genişletmek. İmkanınız varsa, eğer hani kaba tabiriyle paranız varsa şablonu geniş tutabilirsiniz arkadaşlar. Eksik olan yerlere at yazabilirsiniz. Benim gözümden kaçan safkanlar mutlaka vardır. Onları ekleyebilirsiniz ya da kendi tekiniz vardır. Kendi tekinizi kendi şablonunuzda kullanın arkadaşlar. Şöyle söylemek istiyorum. Şöyle başlayalım. Günün 3. ayağında arkadaşlar 4 numaralı Can Do It 1600 çimde 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 3 yarışında benim favorim ve bankom. Üzerinde Akın Sözen var. Arkadaşlar bu rakipler içerisinde bu yarış mesafesinde 1600 çimde 1.36.08'leri gören tek safkan. Yani 1.36'nın altına ne inen safkan var ne 1.37'den aşağı inen safkan var. Tek 1.36'yı gösteren safkan 4 numaralı Can Do It arkadaşlar. O da son iki yarışını 1600 çim koştu. Birinde şartlı 5'te 1.36.83'lerde bitirdi. Bir diğerinde handikap 15'te 1.36.07'lerde bitirdi ki o yarışta 58,5 kilodan bu yarışta Akın Sözen'le 56 kiloya düştü arkadaşlar. 2 kiloda üstüne düştü. Yani bu safkan bizlere 1.35'lerde yarış gösterebilir. Dolayısıyla bu grubun derece bazında ve performans bazında en iyi safkanlarından bir tanesi. Bir dişi safkan ama bence grubun en iyisi arkadaşlar. İdmanlarını 60 kiloluk galoplarla yapıyor. 60 kilo taşıyor idmanlarında arkadaşlar, galoplarında. Çok fazla derece göstermiyor. Gerek yok derece göstermesine ki safkan arkadaşlar zaten formda. Dereceli galoplarını birçok galop öncesinde yapmış arkadaşlar. Yaklaşık 10 galop 15 galop önce dereceli galoplar yapmaya başlamış 60 kiloyla. 636 23'leri var, 637 424'leri var. Çok güzel galopları var gerçekten ama son zamanlarda tabi çimci safkan olduğu için çok fazla böyle kabakum galobu göstermiyor. Özellikle son 852 425 galobunu çok beğendim, mükemmel buldum. Safkan arkadaşlar bu yarışa hazır. Akın Sözen iki defa binmiş. İkisinde de getirememiş ama safkanı tanıyor arkadaşlar. Kantarmasını çok iyi biliyor. Ben Can Do It'in Akın Sözen'in arkadaşlar net bir şekilde bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Sizlere günün ilk bankosu olarak 3. ayakta 4 numaralı Can Do It'i Akın Sözen'le öneriyorum arkadaşlar. Şimdi günün 5. ayağında bölünmüş maiden var. Nasıl birinci ayak çok karışıksa bu ayakta da arkadaşlar bir safkanımız bende hem galop özelliği hem de derece bakımından ön planda. Özellikle arkadaşlar bakın 2 numaralı Rıfkı Dayı sizlere banko önermemin sebebi şu. 800'ünü 57 iç saha galobunda bakın. 800'ünü 57, 400'ünü 27 iç saha galobunu mükemmel derecede akışlı buldum. Ve safkan fiziksel anlamda mükemmel durumda. Hani kaba tabiriyle mermiye benziyor arkadaşlar. Mermi gibi bir safkan. Çok beğendim sağrısını, uzun boylu, geniş gövdeli bir safkan. Gerçekten arkadaşlar fiziksel özelliği mükemmel. Ben 800 galobunda Bu safkanı çok diri gördüm. Daha önceki galopları da var iç sahada. 600'ünü 41, 400'ünü 27'ye indirdiği galopları var. 856, 400'ünü 28'e indirdiği iç saha galopları var. Gerçekten arkadaşlar Rıfkı Dayı bu yarışta benim bankom favorim. Şöyle bir durum var bakın. Bu yarışta rakipleri en başta Lemis arkadaşlar rakibi. Bir diğer rakibi Multijet. Yalnız şöyle bir şey var bakın. Son koştukları 1200 çimde özellikle Multijet numara aldı arkadaşlar. Arkasına Lemis yattı. 2 numara ya da 3 numara takip etti Lemis. 1200'de Multijet'i yakalayıp tam yarış kazandım derken son 50 metre kara dıştan Şah Ahmet'in çok güçlü ataklarına maruz kaldı ve poto önünde arkadaşlar yarım boy bir boy Lemis Şah Ahmet'e teslim oldu. Bu yarış 1200 metre değil, tam 1600 metre, yani 400 metre uzun. Dolayısıyla Multijet burada tek başına numara alacak arkadaşlar. Onu da muhtemelen 2 ya da 3 numara takip edecek olan bir Lemis var arkadaşlar. Yalnız 1600 metrede Lemis son metrelerde o gücü, o dirayeti bulur mu bilemem bakın. O gücü, o dirayeti bulur mu bilemem ama kesinlikle şunu söylüyorum. Rıfkı Dayı'nın 800 galobunda gösterdiği 800'ünü 57, 400'ünü 27 iç saha galobu mükemmel ve ben mesafenin uzamasıyla Rıfkı Dayı'nın 1600 metrede kendini göstereceğini düşünüyorum. Özellikle Ali Kaçmaz'la. Ali Kaçmaz'ın da çok stiline yakın bir safkan arkadaşlar. Ben Rıfkı Dayı'dan arkadaşlar günün 5. ayağında 2 numaralı Rıfkı Dayı'dan net bir yarış bekliyorum. Sizlere günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Bunun dışında çok fazla videoyu uzatmayalım. Herkeslere, tüm dostlara, arkadaşlara, kardeşlerimize yarınki yarışlarda başarılar diliyorum. Bahtınız, gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.